Herkese merhaba, ben Doktor Büşra Sutaş. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi üç mezunuyum. iki bin yirmi üç Eylül TUS'unda e, temelde yetmiş bir nokta üç puan alarak beş yüz elli dördüncü, klinikte yetmiş nokta üç puan alarak dokuz yüz yetmiş beşinci oldum. E, Tus sürecim TUSTime'ın online dersleriyle e, dönem beşte başladı. Hafta sonları dersleri dinleyerek, hafta içi tekrarlarını yapıp T T S'leri elimden geldiğince e, çözerek sürece devam ettim. E, dönem beşte bazı derslerin birkaçıncı tekrarını atmıştım. E, dönem altıda bazı derslerin kitapları e, doldurulmamış vaziyetteydi ama hızlıca onları da doldurdum ve dönem altının ortasında birçok kitabın birkaçıncı tekrarı yapılmış vaziyetteydi. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum çünkü internlük iş yükü olan bir dönem ve yorucu. TUS'tan birazcık kopabiliyorsunuz ama bu başta yaptığınız tekrarlar sizi TUS'a bağlıyor, daha kolay tekrar edebiliyorsunuz. Ee, süreç hakkında şunu söyleyebilirim ki enerjinizi daha çok son altı aya yayarsanız sizin için daha başarılı olabilir, daha başarılı sonuçlar getirebilir, getirebilir. Ben çünkü başta harcadım enerjimi ve sonlara doğru direncim çok kırıldı, motivasyonum düştü ve yeterince efektif çalışamadığımı düşünüyorum. E, temeli kliniğinden daha yüksek olan insanlardan bir tanesiyim. Bunu da TUSTime'ın temel kitaplarının e, tekrar edilmesi çok keyifli ve içeriğinin başarılı kitaplar olmasına bağlıyorum. Klinik hakkında, klinik hakkında da şunu söyleyebilirim ki e, birçok farklı kaynaktan sorular çözerek ve soruları, e, soruların üzerinden analiz ederek konuların okunması e, gerektiğini düşünüyorum. E, ve son olarak da şunu söyleyebilirim ki hassas ve zor bir süreç. E, bu yüzden sizi demoralize eden, düşüren, motivasyonunu, motivasyonunuzu kıran insanlardan ve olaylardan birazcık uzak kalıp izole bir şekilde, e, iradeli bir şekilde yola devam etmenizi öneriyorum. E, bu süreçte yanımda olan Tustime ailesine, kendi aileme ve yol arkadaşım TUSBuddy'm Merve Tunç'a çok teşekkür ediyorum. E, TUS'a giren herkesi tebrik ediyorum. Girecek olanlara büyük sabırlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.